Softomi'ye hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere toplu olarak Excel'de kategorilerimi nasıl oluşturabilirim? Sistemde ana kategoriyi ve alt kategorileri Excel'de eklerken nasıl yapabilirim, bağlayabilirim? Bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle yönetim panelimize geçiş yapıyoruz. Ürün yönetimi, kategori yönetimi alanına tıklıyoruz. Siteniz kurulduğunda yaklaşık olarak 3200 adet kategori ile beraber sizlere sunuluyor. Bu kategoriler N11'in kategorileri ve N11'den almış olduğumuz kategori ağacı. Bazen bazı müşterilerimiz buradaki kategori ağacını kullanmak istemeyebiliyorlar. Dikey bir pazara hitap ediyorlar veya buradaki kategori ağacındaki isimlerle alakalı değişiklik yapmak isteyebiliyorlar. Biz de bu gibi durumlarda sistemde hani burada yeni ekle diyerek tek tek kategori oluşturabilirsiniz. Evet, ama çok fazla kategoriniz bulunuyorsa eğer bunu yapmak sizi epey bir yorabilir. O yüzden bunu toplu olarak nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsediyor olacağım. Tarafınıza göndermiş olduğumuz bir Excel listesi bulunuyor. Excel listemiz bu şekilde oluyor. Yine N11'in kategori ağacını sizlere veriyoruz. Dilerseniz bunun üzerinde işte kategorinin adını beğenmediyseniz ama işte vites topuzu yerine vites yazmasını istiyorsanız, örnek veriyorum tamamen, burada değişiklikler yapabilirsiniz. Yine N11 kategori ağacını kullanacağım ama hani buradaki işte folyo kaplama olmasın, sadece folyo olsun ya da kaplama şeklinde olsun derseniz sadece buradaki isimleri değiştirebilirsiniz. Ama sıfırdan bir kategori ağacı oluşturmak istiyorsanız nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Buradaki kategori ID, parent ID, name, description gibi sütunları alıyorum. Şöyle yapıştırıyorum. Çünkü sıfırdan oluşturacağım. Bu alanları siliyorum. Buradaki kategori ID kaç adet kategori oluşturacaksanız eğer bir sıralama gibi düşünebilirsiniz. 100 adet kategorim varsa eğer buradaki sıralama birden 100'e kadar şeklinde devam edecek. Şu şekilde eklemelerimi yapıyorum. Ve kaç adet kategori oluşturacaksam da ona göre eklemesini, yani sıralamasına devam ediyorum. Canlı bir site üzerinden örnek verelim. Trendyol üzerinden olsun bu örneğimiz. Trendyol Mega Menü kullanıyor ve Trendyol'da giyim, yine erkeğin içerisinde de giyim diye kategoriler var. Aslında buradaki kategoriler, yani kadın, erkek, çocuk şeklinde olanlar birer başlık ve buradaki ana kategorimiz, yani Trendyol'daki ana kategorimiz giyim kategorisinden başlıyor. Ama Trendyol bunu biraz farklı bir şekilde kendisi içerisinde organize etmiş. Peki biz Trendyol gibi bir yapı yapacaksak, kullanacaksak daha doğrusu nasıl oluşturmamız gerekiyor?
Kadın diye bir ana kategori oluşturuyorum. Excel'imde name kısmına geliyorum ve kategorimin adını giriyorum. Sistemde eğer bir ana kategori oluşturduysanız Parent ID sütununa her zaman 0 değerini girmeniz gerekir. Yine kadın kategorisinin altında da giyim diye bir kategori oluşturmak istiyorsak eğer yine name kısmına geliyorum, giyim yazıyorum. Peki buradaki giyim kategorisini kadın kategorisinin altına nasıl bağlayabilirim? Burada dikkat etmemiz gereken nokta, kadın kategorisinin kategori ID'sini kontrol ediyorum ve buradaki değeri alıp bağlamak istediğim kategorinin içerisine, yani Parent ID sütununa ekliyorum. Kadın kategorisinin kategori ID'sini kontrol edip buradaki kategori ID'sini bağlamak istediğim Parent ID kısmına eklemesini yapıyorum ve bir değerini giriyorum. Yine giyim kategorisinin altında da elbise, tişört, gömlek, kot pantolon şeklinde kategoriler vardı. Bunları da yine elbise, kot pantolon, ceket, gömlek şeklinde ekliyorum. Bu kategorilerimde benim giyim kategorimin alt kategorileri. Yine o zaman ne yapıyorum? Giyim kategorimin kategori ID'sini kontrol ediyorum. Buradaki değeri Parent ID sütununa ekliyorum. Diyelim ki gömlek kategorimin de bir alt kategorisi var. Ana kategorim, alt kategorim ve alt kategorileri. Şu an üçlü bir yapı var. Diyelim ki bir alt kategorim daha olsaydı, uzun kollu gömlek diyelim. Uzun kollu gömleği de yine gömlek kategorisinin altına bağlamak istiyorsam yine gömlek kategorisinin kategori ID'sini kontrol ediyorum ve buradaki değeri Parent ID sütununa ekliyorum. Trendyol gibi bir kategori ağacı istiyorsanız eğer buradaki giyimi double yapmanız gerekiyor. Yani iki defa açmanız gerekiyor. Yine erkek için de bu işlemi yapalım. Erkek diyelim. Erkek bir ana kategori olduğu için Parent ID kısmına yine 0 ekliyoruz. Yine erkek giyim için de bir kategori ekleyeceğim için giyim yazıyorum. Buradaki giyimi de erkek kategorisine bağlayacağım. Erkek kategorisinin kategori ID'sini kontrol ediyorum. Buradaki değeri giyim kategorisinin Parent ID sütununa ekliyorum. Yine erkek kategorisi içinde tişört, şort, gömlek, eşofman, ceket, kot pantolon şeklinde varmış. Yine tişört, kot pantolon, ceket, gömlek şeklinde kategorilerimi ekliyorum. Buradaki kategorilerimi de, çok pardon, buradaki kategorilerimi de giyim, erkek giyimdeki kategorinin altına bağlamak istiyorum. O zaman yine giyim kategorisinin kategori ID'sini kontrol ediyorum. Buradaki değeri yine Parent ID sütununa ekliyorum. Excel'imizi bu şekilde oluşturuyoruz. Eğer sistemde bir ana kategori oluşturmak istiyorsanız Excel'de bu alana her zaman Parent ID sütununa her zaman 0 değerini giriyoruz. Eğer ki bir alt kategori ise bu giyimdeki gibi kadın kategorisinde girmiş olduğumuz kategori ID değerini alıp Parent ID sütununa eklemesini yapıyoruz. Trendyol'un yapısı bu şekilde. N11'in yapısı biraz daha farklı. Yine moda diye bir kategorileri bulunuyor. N11'de de aslında yine bunun içerisinde de ayakkabı, çanta, kadın giyim, aksesuar ve benzeri şekilde kategoriler açılmış. Böyle bir yapı istiyorsanız da eğer yine yani N11 gibi bir kategori ağacı istiyorsanız zaten sistemde var ama siz bunu hepsini kullanmayacaksanız, kendiniz oluşturmak istiyorsanız moda diye bir kategorileri bulunuyor. Bu moda ana kategori ve ana kategorinin altında kadın giyim, aksesuar, erkek giyim, aksesuar, ayakkabı, çanta şeklinde açılmış. Peki bunları nasıl bağlamamız gerekiyor? Yine moda kategorimizin kategori ID'sini kontrol ediyoruz. Buradaki değeri Parent ID sütununa bağlıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra artık moda kategorisi bir ana kategori, kadın giyim, erkek giyim ve ayakkabı, çanta moda kategorisinin birer alt kategorisi olmuş oluyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir ve faydalı olmuştur. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.